Biz teşkilat prensiplerimizde, geçen hafta buradan da ifade etmiştim bunu. Cihad kitabımızda da bu konuyu detaylı bir şekilde yazdık. Teşkilat demek ne demekti? Aynı fikir birliği, aynı söylem birliği, aynı eylem birliği. Yani bir teşkilat aynı şeyleri düşünecek. Teşkilat olmanın özelliği bu. Aynı şeyleri düşünecek. Aynı fikre sahip olacak. Aynı hedefe yürüyecek. Bu hedefe yürürken, bu fikirlere, aynı fikirlere sahip olurken de aynı şeyleri söyleyecek. Söylem birliği. Birisi bir başka bir şey söyleyip diğeri bir başka bir şey söylemeyle olmaz. Ve aynı fiilleri yapacak. Birisi başka bir şey yapıyor, öbürü başka bir şey yapıyor. Olmaz. Her şey nizami olarak yürüyecek. Bu hem bizim teşkilatımız için böyledir, hem de devletler için böyledir. Bir devlette eğer ki bir fikir birliği yoksa, maalesef bizde bir fikir birliği, bir niyet birliği yoktur. Bu çok tehlikeli, bu gitmez. Peki ne yapmak lazım? Yapılacak olan şey halkın bir fikir etrafında derlenip toparlanmasıdır.